Nafaka nedir? Nafaka kelime anlamı itibariyle geçimlik, geçinmek için gerekli olan iaşe anlamına gelmektedir. Kanunumuzda dört çeşit nafaka türü düzenlenmiştir. Bunlardan ilki tedbir, ikincisi iştirak, üçüncüsü yoksulluk, son olarak da yardım nafakası olarak bahsedilmektedir. Nafaka şartlarının yerine getirildiği durumlarda nafaka alınabilecektir. Nafaka davasına bakmaya yetkili mahkeme aile mahkemeleridir. Mahkeme tarafından nafaka alacaklısı olarak belirlenen kişilerin kendilerine maddi olarak yardım edilmemesi halinde yoksulluğa düşme ihtimali dahilinde bulunduğundan bu kişilerin en azından asgari geçimleri için mahkemece nafaka yükümlüsü olarak belirlenen kişilerin parasal mahiyette katkı sağlama zorunluluğu bulunmaktadır. İşte bu parasal katkı nafakayı ifade etmektedir. Koşullar uygun ise taraflar nafaka alabilecektir. Kusursuz veya daha az kusurlu olan taraf nafakayı alabilmektedir. Bunların arasındaki tedbir nafakası kusur durumu gözetilmeden verilmektedir. Ayrıca tedbir nafakası eş veya ergini olmayan çocukların geçinmesini sağlamak için hükmedilecek olan nafaka türüdür. İştirak nafakası ise velayeti kendisine verilmeyen eş aleyhine, ergin olmayan çocuk lehine herhangi bir talep olmaksızın da hakim tarafından hükmedilen nafaka türüdür. Son olarak yoksulluk nafakası boşanma halinde bir eş yoksulluğa düşecek ise diğer eşten talep edilebileceği nafaka türüdür. Duruma göre taraflar veya hakim kendi kendine nafakaya hükmedebilir. Fakat her durum için farklı bir durum söz konusu olacağından bu konuda avukata bir başvurmak hak kaybı yaşamamanız açısından çok daha faydalı olacaktır.